TÜPRAŞ borsanın devlerindendir. Yani ciddi bir firmadır. Hilesi, hurdası yoktur fazla. Kişisel görüşüm tabi bunlar, yatırım önerisi değil. Tüpraş'ın bir sene önceki fiyatı altmış beş lira. Şu anki fiyatı yüz altmış yedi lira. Yani mükemmel bir çıkış. altmış beş liradan yüz altmış beş liraya çıkmış. yüzde yüz elli bir kazanç. Bakın burada yıllık grafikte çıkış, bakın çıkış başlamış. yirmi günlük ortalamanın üzerinde devam etmiş. Burada bir Ekim ayında sendelemiş, elli günlük ortalamayı deler gibi yapmış. Alıcı gelmiş, tekrar yükseliş. Bakın burada satış yüz günlük ortalamaya değmiş. Oradan dönmüş. Tekrar bakın burada alış sinyali. Burada satış sinyali, halen daha satışta. Ancak şuraya dikkatli bakarsanız hisse alış pozisyonuna geçmek üzere. Yani buralarda alım zamanı gelmiş arkadaşlar. Yani bir yıllık vadeli bakan bir insan şu anda bakın bu düşüş sona ermiş gibi görünüyor. Bu çanak tamamlanacak demektir. Yani hisse şu hareketi yapabilir. iki yüze doğru. Bir yıllık grafik bunu söylüyor. Yani olur ya da olmaz. İhtimal var. Yani bu olacak değil. İhtimal. altı aylık sürece ait grafiğe baktığımızda hissede bakın şurada satış sat demiş ve düşmüş. Bakın burada sat demiş düşmüş. Burada al demiş yükselmiş. Bakın burada sat demiş düşmüş. Burada sat demiş ve halen daha sat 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 devam etmiş bir debelenme. Bakın şurada bir alış sinyali belirmiş. Bu yani bir alış sinyali burada gelmiş arkadaşlar. Bakın burada ve yüz altmış üç yüz altmış dokuz olmuş. Bir aylık grafiğe, yani otuz dakikalık dilimler halindeki ortalamalara bakalım. Bakın kısa vade, bakın burada alış sinyali gelmiş yirmi sekiz Ağustos'ta ve yüz altmış iki liradan yüz altmış yüz yetmiş liraya fırlamış. Sonra dün yüz altmış yediye inmiş. Şu anda üç Ekim. Bakın burada sat sinyali var. Burada al sinyali var. Burada sat sinyali var. Burada al sinyali var. Yani çok güzel, bunları yakalayanlar için Mükemmel bir fırsat sunmuş. beş günlük işlem durumuna bakalım. Bakın burada da hisse alış ve satış yerlerini göstermiş. Bak burada al demiş. Yani yüz altmıştan itibaren satış, bakın şurada sat demiş. yüz yetmiş. Şu anda hala satışta. Bugün belli olacak. Günlük grafiğe bakalım son olarak. Günlük grafiğe. Günlük grafikte de TÜPRAŞ. Bakın burada saat on birlerde satış sinyali gelmiş. Bakın satış sinyali, satış sinyali, sat. Aşağı doğru gitmiş, aşağı doğru. Şu anda hala sat konumunda. TÜPRAŞ her zaman alınabilir. Ben en güvendiğim grafik yıllıktır. Yıllık grafiğe baktığımızda bakın burada alış sinyali, burada satış sinyali, burada alış sinyali oluşmak üzere. Yani ben olumlu bakıyorum bu hisseye.